Herkese yepyeni bir videodan daha merhabalar, selamlar arkadaşlar. Nasılsınız? Yeni videoma hoş geldiniz. İnanmıyorum, şarjım yüzde yirmi kaldı. Olur mu böyle bir şey ya? Tam videoya başlayayım dedim. Tam böyle bir ilham geldi. Şarjım yüzde yirmiye düştü. Oldu mu şimdi böyle bu? Markete gittim, geldim. Dedim ki şöyle birazcık marketlere dolaşayım, hani serinlemek babında. Ee, sabah da yaprak dökümünü izliyordum. Evde olanlar, e, ev hanımı olanlar beni anlıyorlardır. Belki izleyenler vardır aranızda. Yaprak dökümü izliyorum arkadaşlar sabah. Ee, ve bugünkü bölümde de e, Tahsin gidip su böreği almıştı. <laughs> Ay böyle bir şey olamaz ya. Canım bir çekti bir çekti. Hemen şok markete gitmişken karşıma da su böreği çıkmaz mı? Şok oldum. Dedim alayım bari. E, yemek olasıya kadar beni tutsun diye. Böyle onu da ısıttım fırında. Zaten donup pişmiş olarak bunlar geçiyormuş. Dört parça halindeydi. Bayağı da lezzetli, hoşuma gitti. Ama biraz böyle aralarında soğuk olan yerler kalmış. Vallahi hep dizilerden canım çekiyor. Ben yemeklerimi hazırlayayım. Ee, zaten bildiğiniz gibi işte patlıcan musakka ve bulgur pilavı. Sizlere de böyle bir açılış yapayım dedim. Ee, ne yazık ki şarjım bittiği için şu an birazcık şarja takmak zorundayım sizleri de. Daha sonra kaldığımız yerden videomuza yeniden devam ederiz. İkinci günden tekrardan merhaba arkadaşlar. Ee, ben şimdi evden çıktım. Çok sıcak çok sıcak diyerek böyle çıkamıyordum. Ama kuaföre gitmem gerekiyor. O yüzden biraz çıkayım dedim. Hem çarşıda biraz dolaşırım, işlerim de vardı. Ödenmesi gereken taksitlerim falan vardı. Dolaşayım dedim, öyle bir çıktım. Valla güneş sıcak mıcak ama işte idare ediyoruz öyle arkadaşlar. Sizler nasılsınız? Sizlerde durumlar nasıl? Sıcaklarla aranız nasıl? Ben böyle gördüğünüz gibi yürüdüğüm sokağı çok seviyorum. Çok güzel, böyle yürüyüş yapmak için de güzel bir yer burası. Böyle birazcık yeşillik. Tam tren yolunun olmuş olduğu yer. Öyle. Bakalım şimdi yürüyerek gideceğim yavaş yavaş. Şimdi çarşıya geldim arkadaşlar. Defacto'ya girdim. Ay aslında bu simsiyah bir kot etek, şort etek hatta ama güneşten o kadar çok parlıyor ki siyahlı gözükmüyor, böyle soluk bir renk gözüküyor. Çok hoşuma gitti yalnız, böyle içinde hani şortlu, dışında da böyle etek gibi duruyor. Çok hoşuma gitti böyle pileli. Sahil kenarında güzel olabilir. Bir de şu tulumu çok beğendim girer girmez. Bu da, bu da aslında siyah ama yine gözükmüyor tabii. Yine bu tarz böyle şeyler var. Vallahi Defacto burası üç dört katlı. Şöyle ama ben e, <laughs> ikinci, üçüncü katlara çıkmaya cesaret edemem herhalde. İlk katı şöyle gezeyim dedim. Ay bu tulumlar da o kadar hoşuma gidiyor ki arkadaşlar, bakar mısınız? Çok şık duruyor. Fiyatı da altı yüz liraymış. Çok güzel duruyor böyle tam yazlık, tiril tiril. Dışarıda da muhteşem sıcak bir hava var. Yine böyle tabii ketenimsi şortlar var. Bunlar da çok güzel gerçekten. Böyle birer tane alınabilir yani bunlar. Fiyatları da üç yüz liraymış. Yine böyle e, önden bağlamalı etek gibi. Yine şort mu bir bakmak istiyorum şuna.
Bu da şortluymuş, evet, güzelmiş. Bakın şu da çok güzel duruyor. Bu da indirimdeymiş hatta şu anda. Peşin fiyatı iki yüz lira. Bir ara şu pantolonlardan almaya çok niyetlenmiştim ama iyi ki almamışım. Sonradan böyle hoşuma gitmemeye başlamıştı arkadaşlar. Yine bu rengi de güzelmiş, fena değil. Şöyle beyazları var kargo pantolon olarak. Bir de böyle siyahı var. Ben böyle hemen bu pantolonları alıyorum. Daha sonra çok sıkılıyorum. Ay burada da yine çok güzel böyle plajlık şeyler gelmiş. Bu da böyle dediğim gibi şöyle biraz mayo kumaşı gibi, jarse gibi böyle. Ama bu gayet tatlı bir elbise. Şöyle beyaz ve süper mini bir elbise. Yine böyle çiçekliler var. Bunlar da çok güzel. Ay böyle çok hoşuma gidiyor rengarenk şeyler gerçekten. Bakın mesela şu tarz da var. Bunun da fiyatı üç yüz liraymış. Bu da yine önden düğmeli böyle güzel çiçekli bir elbise. Ve tabii ki son zamanların vazgeçilmez Barbie tonları. Bu da çok güzelmiş gerçekten. Hem de çok rahat bir elbise. Yine şöyle turunculu elbiseler var. Hasır şapkalara. Ay şu çok güzelmiş. Benim hasır şapkam bayağı eskidi. Çok oldu alalı. Fiyatlarına bakalım. iki yüz elli liraymış mesela şunun fiyatı. Yine o şapkalara uygun olarak da şu çantayı çok beğendim. Tabii bu sene tatile gitme gibi bir planımız yok. Ama yine de böyle bakmak da içimi açıyor diyebilirim. Burada yine böyle ateş kırmızısı güzel bir mayo gördüm. Tek kol sanırım bu. Gayet güzelmiş. Burası da böyle drapeli. Arkada da daha farklı bir model. Birazcık dağıtmış olabilirim. Şöyle size göstereyim diye çıkarmıştım. Bakın yine böyle fırfırlı bir model var. Çok fazla bir mayo çeşidi yok. Çünkü burası küçük bir DeFacto. Böyle çarşıda. Yine böyle yırtıklı kotlara, kot şortlara bayılıyorum arkadaşlar. Çok hoş değil mi ya? Bakın bunlar biraz mini. Ben dışarıda çok fazla böyle mini giyemiyorum ama hani böyle dediğim gibi yine bir tatil beldesinde falan olsa hani giyilebilir, giyebilirim diye düşünüyorum. Dediğim gibi üst katlara çıkmaya cesaretim yok. Böyle alt katı size göstereyim istedim. Şöyle şu gömleği de çok beğendim. Tam çıkar ayak bunu gördüm. Böyle siyah beyaz üstünde değişik figürler var. Fiyatı da iki yüz yetmiş dokuz liraymış. Gayet de uygun bence. Evet, buradan artık çıkalım. Bir de şöyle size küçük dostumuzu da göstereyim. Bu da burada böyle serinlemeye gelmiş. Klimanın altında güzelce yatıyor. DeFacto'dan çıktım şimdi. Çok fazla e, gösteremedim. Çekebildiğimi çektim size arkadaşlar. Zaten bir şey de almadım. Dediğim gibi bir yere gitme planımız olmadığı için alışveriş yapmaya da gerek duymuyorum yani şu anda. Hemen yan tarafında Forbes var. Dün e, Forbes'e böyle giysiler gelmiş galiba. Onlara bir bakayım dedim. Annem gelmiş, o söylüyordu. Hemen böyle ilk girişine böyle şeyler koymuşlar. E, şimdi birazcık da Forbes'i gezeceğim. İnşallah içerisi serindir. Burada genelde pek klima falan olmuyor ama yine de böyle Bir kafa dağıtmacı olsun. Günlerdir evden çıkmıyorum, yapışıp kaldım. O yüzden şöyle gelmişken Forbes'e yine burada küçük bir tane dost var bakın. Yakınlaştıramıyorum. O da burada yazık serinlemeye çalışıyor. <laughs> Öyle bakalım. Şimdi içeri giriyorum ben de. Bakalım neler varmış. Evet, tam girişi böyle kıyafet bölümü yapmışlar. Yoktu normalde Forbes'te böyle bir kıyafet bölümü arkadaşlar. Şaşırdım o yüzden. İlk girişte şöyle şu takımı gördüm. Bu benim gayet hoşuma gitti. Çok seviyorum böyle bu tarz şortlu takımları. Fiyatına da bir bakalım. Ay, fiyatını göremiyorum. Kesmişler. dört yüz liraymış. Yine böyle tiril tiril bir haki rengi bir pantolon gördüm. Ben bunları çok beğeniyorum arkadaşlar. Ama giydiğim zaman üstüme çuval gibi oluyor. Bu neymiş? Ha, bu da kotetek, böyle önden yırtmaçlı bir kotetek. Ay bakar mısınız? Burada da yine pembeler ön planlarda böyle yine. Bu da böyle içi elbise, dışı gömlek olarak. Bu da çok hoşuma gitti. Tarzımı birazcık böyle kaydırıyorum bu tarz şeylere doğru. Bunun da fiyatını bakıp sizlere söylemek istiyorum böyle. Çünkü ben video izlerken bir şeyin fiyatını gösterdikleri an çok mutlu oluyorum. iki yüz seksen dokuz liraymış böyle. Büyük ihtimal takım olarak arkadaşlar. Ya da bilmiyorum, elbisesi ayrı fiyat mı? Şimdi hemen bakacağım ona da. Sadece bir gömlek iki yüz seksen dokuz mu acaba? Korkarım öyle. Elbisenin fiyatı da üç yüz elli liraymış. Evet, şöyle fuşya pembe bir tane bol bir e, alt giyim, alt gördüm böyle. Şu tişörtü de beğendim. Güzel. Şimdi züccaciye bölümüne doğru geldim. Bu tablo beni aldı böyle uzaklara doğru götürdü arkadaşlar. Ya böyle gerçekten hani bazı tablolarda oluyorum ben böyle. Mesela şu an şuradayım. <laughs> Serin tabii hava, böyle sıcak değil yani. Burada böyle tablolar var. Böyle alt kata tablo koymuşlar. Mesela şu üstteki de güzel bir şeye benziyor. Ay bunun büyüğü mü yoksa? Evet, büyüğü olabilir. Burada çerçeveler var. Ay bu tarafı da çok severim. Ben böyle şeyleri çok seviyorum biliyorsunuz, yeşillik. Mutfakta da çok kullanıyorum böyle. Her yer bunlardan bir şeylerden var yani. Şunlardan falan var mesela benim mutfakta da. Çok hoşuma gidiyor mutfakta böyle yeşil olması. Ee, ama bu da çok güzelmiş ya. Şu limon ağaçlarının modası bana göre hiç geçmedi. Aa, bundan ben yapmıştım biliyorsunuz. Kendim yapmıştım. Parçalar vardı. Bu tarafta da yine böyle çok değişik biblolar var. Herhalde bunlar ışıklı gibi bir şeyler. Bakın mesela şu içinde led var. Bu büyük ihtimal pille çalışıyordur. Işıklıdır. Bu neymiş böyle ya? Bilemedim. Neymiş? Küçük bir tane sandık böyle.
Geldim yine fincan bölümüne arkadaşlar. Gerçekten bendeki bu fincan aşkı ne olacak bilmiyorum. Böyle bütün fincanları evime doldurasım, alasım var. Ama işte sonra sıkılıyorum. Sıkıntı orada. Şu sıralar şu altın varaklı fincanlara takmış durumdayım. Şu da çok güzelmiş ya. Bildiğiniz böyle ekoseli. Ay bu da çok şıkmış. Tabii artık fincanlar da aşırı aşırı pahalandı. Bakın şöyle rengi de varmış.
Sabah on ila akşam yirmi bir saatleri arasında hizmet vermektedir. Bizi tercih ettiğiniz için teşekkür ederiz.
Şöyle düz renkleri de çok seviyorum. Bunu da çok beğendim. Ama ikili fiyatına bakar mısınız? dokuz yüz lira.
But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares, standing right there.
Uhu, uçuyoruz. Arkadaşlar öyle bir rüzgar çıktı ki e, dışarı çıkmak şöyle tanımlayabilirim sizlere. Denize girmek gibi. Hani denize girdiğinizde böyle ilk, ilk kez böyle girdiğinizde deniz suyu soğuk geliyor ya. Sonra girince alışıyorsunuz. Dışarı çıkmak da öyle. Sıcaktan dolayı ben evden böyle kapanmış çıkamıyordum uzun zamandır. E, bugün çıktım ve şimdi de eve giresim yok. Yani gezdim bayağı gönlümce, böyle bütün mağazaları falan gezdim. Aslında birazcık daha vaktim olsaydı işte Karşıyaka'ya falan da gitmek isterdim ama <laughs> beynim birazcık sıcaktan çorba gibi oldu. O yüzden artık yeter dedim. Burada keseyim dedim. Çarşıda birazcık dolaştım dediğim gibi şimdi eve doğru gidiyorum. Giderken de e, bir tane puzzle vardı biliyorsunuz. Puzzle'ı bitirdim. Bir tane daha var. Yapmam gereken karton alacağım. Ona başlamak istiyorum. Akşamları güzel bir aktivasyon oluyor benim için. Yazın yaptığım en güzel aktivasyon puzzle yapmak. Ee, ama şöyle bir sorun var. O puzzle'ın kutusunu e, kaybetmişler. O yüzden onun kutusu yok yani. Sadece böyle fotoğrafı var. Kutusuz yapacağım. Bakalım nasıl olacak. Yapabilecek miyim? Onu da bilmiyorum. <laughs> Bu akşam başlamak istiyorum. Öyle şimdi Allah'tan gölge bir yer buldum da. Bu taraf gölge, karşı taraf full güneş. Bakın şöyle mobilyacıların olduğu yerdeyim. Santral diye geçiyor buralar arkadaşlar. Öyle şimdi gidiyorum işte. Giderken dediğim gibi puzzle'cıya uğrayacağım. Puzzle'cı ne demek ya? Puzzle'cı ne demek ya? Bir milyoncu gibi bir yer var bizim orada. Oraya uğrayacağım. Oradan bir mukavva alacağım. Onu yapacağım işte akşam. Bugün e, yemekte yani dünden kalan yemeklerim var. O yüzden biraz da böyle hani rahat gezdim yani. E, işte biraz musakkadan var. Biraz bulgur pilavı var. Ama benim canım bugün böyle şey istedi.
Makarnayla nugget yemek istiyorum bugün. Ee, fresh böyle. Bir de yanına da ice tea, o şekilde böyle e, fresh bir yemek yemek istiyorum. Öyle arkadaşlar, yani video çek video çek diyorsunuz ama benim hayatım bu şekilde geçiyor. Günlük videolar çekiyorum, hani izlemeyi seviyor musunuz? <laughs> Hayatımda çok bir renk yok. Böyle hani videolarım günlük geçiyor yani. Gördüğünüz gibi işte yemek, temizlik, klimanın altında yatmaca. İşte bugün birazcık çarşıya çıktım böyle. Dediğim gibi çek, çekebildiğim kadarını çektim sizlere işte birazcık. Bizim benimle birlikte gezin istedim sizde. Öyle herhangi bir değişik yaptığım bir şey yok yani. Ama izlemeyi seviyorsanız, çek Ayşe derseniz bunları da çekmeyi ben seve seve çekerim size. Yürürken de konuşması bayağı zor oluyor. O yüzden eve gidince devam ederiz arkadaşlar. Ben şimdi hala daha yolumun üstünde böyle market, züccaciye gördüm mü giriyorum. <laughs> En azından birazcık böyle bir serinliyorum klimasında. Öyle yavaş yavaş eve doğru gidiyorum bakalım. Bakın şimdi eve geldim. Ciklet'in tepkisi. Ciklet! Ciklet! <laughs> Ne aldım diye bakıyor. Boyna bakın boyna. Anneciğim ne yapıyorsun? Ben geldim bak. Ay ne aldım anneciğim? Karton aldım. Ay insanın evi gibisi yok. Karton aldım gelirken arkadaşlar. Şöyle koy. Ana attım oraya. Neyse orada dursun. Puzzle için mukavvamı aldım. Bir de marketten gelirken böyle birazcık bir şeyler aldım. Çorabım da bakın toplanmış. En sevmediğim durum bu ya benim. Ay çok yoruldum ya. Çok sıcak bastı artık son zamanda. Her markete girdim. Çıktım. Arkadaşım falan da gördüm hatta markette çalışıyor. Onu gördüm, Saliha'mı. Onunla birazcık sohbet ettik. Ama Ayşe'nin dönüp dolaşıp geleceği yer evidir. <laughs> Şöyle muhallebelik kadayıf aldım. Perşembe günü misafirlerim gelebilir çünkü. Bir de şöyle poşetten çıkarmaya bile eriniyorum. O kadar yoruldum ki. Şöyle neon bir oje aldım arkadaşlar. Fosforlu. Geçen aklım kalmıştı onda zaten. Ondan sonra şöyle cheesecake aldım. Ee, aslında dedim ki böyle hani dondurma mı alsam? Canım böyle serin bir şeyler istedi. Akşam balkonda otururken yemesi güzel oluyor. İşte frambuazlı mı alsam, limonlu mu alsam derken dedim ki Samet limonlu daha çok sever. O yüzden limonlu cheesecake aldım. Bunu hemen dolaba atacağım şimdi. Ben de bir an önce makarnamı falan yapmaya başlayacağım. Ve klimayı açayım önce. Üstümü değiştireyim. Ondan sonra tekrardan görüşmek üzere. Dışarıda gezerken karnımın acıktığını bu kadar çok anlamamıştım arkadaşlar ama çok acıkmışım. Gelir gelmez hemen makarnamın suyunu koydum. Makarnamı yaptım. Üzerine de böyle şinitsel ve nuggetlarım vardı. Onlardan böyle hemen ısıttım koydum. Dediğim gibi bugün böyle yemek yemek istedim. Böyle çok ağır yemek yemek istemedim. Ee, yanına da böyle buz gibi dedi vardı dolapta. Ondan çıkarttım. Bunun bana yeteceğini zannetmiyorum. Çünkü geldiğimden beri kaç şişe su içtiğimi inanın ben bile bilmiyorum. O kadar sıcak ki dışarısı.
Eve geldim mesela, klimayı açmama rağmen hala evi serinletemedim. Ee, şurada Forbes'te görmüştük ya, size demiştim ya ben mutfakta çok seviyorum kullanmayı diye. Ee, onlar da burada hemen görünce aklıma geldi, size göstermek istedim. Şu manzarayı çok seviyorum. Şu köşeme bayılıyorum arkadaşlar. Önceki evde de bunlar vardı ama oradaki bangom, eski evimdeki bangom simsiyahtı biliyorsunuz ve ben siyah bangodan nefret gelmişti bana. Hiç sevmiyordum. O yüzden çok mutluyum yani bu evde böyle beyaz bir bangoya sahip olduğum için. Allah tabii ki kendimize nasip etsin. Ama beyaz bango gerçekten muhteşem. Şöyle bir temizliyorsunuz. Hani temizlik yaptığınız belli oluyor. Siyah da çok belli olmuyordu. Ee, sizlere de buradan bir fikir olmuş olsun dedim. Çünkü ben kullandığım için hiç memnun kalmamıştım. Ee, o yüzden bunu da buradan belirtmek istedim. Ee, bu arada arkadaşlar ketçap sıktım. Normalde ben çok ketçap sevmiyorum. Samet de aynı şekilde. Bizim evde genelde mayonezler erkenden bitiyor. Sizin evde durumlar nasıl? Mayonezimiz az kalmıştı. Ee, ketçap bitmiyor yani. Ketçaplar böyle hep yedekli oluyor. Genelde mayonez bitmiş oluyor önceden ama biz yine tabii ikisini birden alıyoruz böyle yapışık aldığımız için. Çünkü ketçap ve mayonez Samet'le ben gibi yapışık ikizler. <laughs> O yüzden e, yani yine ikisini birlikte alıyoruz ama mayonezim çok az kalmış. Üzüldüm. E, yetmezse de artık e, kabını falan keseceğim. O şekilde yapacağım ama ben artık daha fazla çene yapmayayım. Bir an önce karnımı doyurmak istiyorum arkadaşlar. Yemeklerim hazır olduğuna göre bana afiyet olsun. Şöyle bir tane cappuccino'm kalmıştı Starbucks'ın arkadaşlar. Şimdi yemeğimi yedim. Bundan yapacağım kendime. Su kaynatıyorum. Aslında şey düşündüm. Cappuccino soğuk oluyor mu diye bir düşündüm ama bilemedim. Geçen de bunun mokalarından da almıştım. Geçen de bunun mokalarından da almıştım. Mokaları soğuk yaptık böyle buzla sütle yaptık. Samet'le birlikte yapmıştık onu. Ee, bunu bilemedim soğuk olur mu sütlü olur mu? Zaten sütlü karışım olduğu için hani dedim sıcak suyla normal şekilde yapayım. Böyle ben cappuccino'yu da çok severim yani bol köpüklü oluşunu çok seviyorum. Şöyle şu siyah kupamı kullanacağım. Şimdi suyumun kaynamasını bekliyorum. Üçüncü günden tekrardan merhabalar arkadaşlar. Bu Ayşe ne yapar? Tabii ki yine mutfaktan çıkamadığım bir gün oluyor. Böyle dolmalık biber almıştım geçen gün. Size göstermiş miydim hatırlamıyorum. Yine videonun üçüncü günde gelmiş olduk. Videomu dün tamamlayamadım. Zaten yaptığım hiçbir şey yok. Bütün gün klimanın altında yatıyorum arkadaşlar. Yani o yüzden çok sıcak olduğu için hiçbir şey yapamıyorum. Hatta arkadaşımla buluşacaktık. Bugün dedim ki dünyanın en sıcak günüymüş. Yani son yirmi bir yılın sanırım en sıcak günlerinden birini yaşıyoruz ve birazdan pik yapacak. Ee, yani kırk iki dereceye ulaşacak. Hatta şu an bakıyorum mesela e, Instagram'dan paylaşıyorlar. Bayraklı kırk dört dereceye çıkmış. Bornova işte kırk dört kırk beşleri görmüş. Vallahi ben de böyle hani korku basıyor beni. E, bugün sabahın erkenden kalktım, kargoya gittim. Kargoda işim vardı.
E, dedim ki güneşe kalmayayım hani daha fazla. Sokaklarda inanır mısınız hiç kimse yok arkadaşlar ve hiç de gölge yoktu. Böyle korktum. Biraz da ben psikolojik olarak etkileniyorum hemen, böyle işte korkuyorum yani sıcaktan bir şey olurum falan diye. E, hatta şöyle başımın şurası birazcık ağrıyor. Dün de çıkmıştım. Aslında dünle bugün arasında bir fark yoktu. Ama işte bu hani birazcık sosyal medya korkutmalarından dolayı ben de birazcık çekindim. E, saat on iki gibiydi hani eve geldim. Kendimi direkt eve attım. Ama gerçekten o anda baktığımda telefondaki gösterge otuz yedi otuz sekiz falan gösteriyordu. Şu anda kırk bir kırk iki gösteriyor. Ben de bayağı bir korkuyorum sıcaktan. O yüzden açtım klimayı. E, yirmi dört derecede bile ev soğumadı arkadaşlar. Normalde bizim yirmi altıda falan ev buz gibi oluyor. Ki mesela salonu, sadece salonla şu an mutfak açık. Diğer odaların kapıları kapalı. Ciklet de dinliyor şu anda. O da yanımda benim. Çok sıkılıyor yazık ya. Bir de Ciklet de böyle yapıyor. Çok sıcak ya. <laughs> Ben çok sıcak ya diye diye onu da bulaştırdım. Aynı şeyi söylüyor. Her neyse dedim ki bugün oturdum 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 böyle kargodan geldim. Yine dedim kalk Ayşe, yemeksiz olmuyor. İşte dolmalık biberlerimi temizledim. İçini falan hazırladım. Bir anda enerji geldi. O yüzden şimdi hemen dolmalıklarımızı dolduralım sizinle birlikte. Onlar da çok güzel böyle ya. Çok tazecik. Ee, o yüzden şimdi dolmalıklarımızı yapalım. Bugünkü akşam yemeğimiz dolma, dolma ve e, fırına da patates atmayı düşünüyorum. O şekilde bakalım arkadaşlar. Şunu birazcık içine su dolmuş. Onları boşaltayım. Geliyorum hemen. Dolmalarımı bitirdim arkadaşlar. Aslında birazcık böyle buraya bol oldular ama yine de tepsiyi değiştirmeyi düşünmüyorum. Çünkü diğerine de sığmayacaklar diye düşündüm. Ben böyle e, direkt kapaklarını kapatıyorum. Hani kimisi domates kapatıyor. Kimisi de mesela patates falan kapatan da var böyle dolmaların üstüne. Ben böyle orijinal <laughs> seviyorum arkadaşlar. Annem hep böyle yapardı. O yüzden ben de böyle yapmaya alışmışım. Şimdi bunları kapatıp direkt e, pişirmeye bırakacağım. Dolmayı da çok seviyorum ya. Sevmeyen yoktur diye düşünüyorum. Zaten tam bir yaz yemeği. E, ama işte birazcık içini böyle hazırlarken işte of falan oluyorum. Hazırlaması böyle üşendiriyor. Özellikle çok sıcak olduğu için herhalde hava. Böyle biraz zor yaptım ama çok da hoşuma gitti. E, bir de ben arkadaşlar size bir şey söyleyeceğim. Ben böyle dolmanın şu içi var ya, onu yiyorum. Biliyor musunuz ben bunu yiyorum. Böyle benim gibi çiğ pirinç, çiğ köfte yiyen var mı? Yani çiğ köfteden kastım da böyle ben kıymayı mesela köfteyi yoğuruyoruz ya. E, o şekilde yiyorum. <laughs> Böyle benim gibi olanlar varsa yorumlara yazsın. Evet, dolmalarımızın kapaklarını kapattığımıza göre artık pişirmeye başlayabilirim. Ne diyordum? Bunu işte ben bu yüzden böyle birazcık fazla yapıyorum ki kaşık kaşık yiyorum. Daha sonra tabii karnım ağrıyor. <laughs> Her neyse, bir de böyle bir bilgiydi. Şimdi dolmalarımı pişirmek için yola çıkıyorum.
Dolmalarım taze taze fırından çıktı arkadaşlar. Şimdi çıkarttım. Şuradan birazcık yedim. Ay o kadar çok seviyorum ki dolmayı. Gerçekten hiçbir şey aramam. Bunun yanında yoğurt, dolma, içecek, bu kadar yani. Hiçbir şey aramam başka. Ee, ben böyle birazcık kuru seviyorum arkadaşlar. Hani çok fazla böyle lapa sevmiyorum. O yüzden biraz böyle diri gibi bırakıyorum yani. O şekilde seviyorum. Dolmalarım hazır. Birazdan ben de biraz markete çıkmam lazım. Ee, almam gereken şeyler var. Ve tatlı yapacağım. Bakalım e, yetişebilirsem, videoya yetiştirebilirsem tatlıyı da sizlere çekmeyi düşünüyorum şimdilik. Bir BİM'e gideceğim, geleceğim hemen. BİM'e gittim geldim. Sizlere video çekemedim orada arkadaşlar. Çok kalabalıktı ve aşırı sıcaktı dışarısı. Tabii hemen koştum, koştum geldim yani hızlıca. Allah'tan bu sulardan gelmiş. Birkaç gündür yoktu böyle altılı sulardan. Bunlardan aldım. Bu arada pazar arabasıyla gittim. O yüzden hani taşıyabildim bunları. Yoksa taşıyamam zaten, imkanı yok. Tereyağı aldım. Tereyağı zaten erimiş bile. Ben dolaba hemen atmam lazım bunları. Bir tane şöyle küçük yoğurt aldım. Bir tane tatlı yapmak için bir kiloluk süt aldım. Bir tane Pepsi Cola aldım. Bir tane de bundan bir tane kalmış yani. Hepsi tuzsuz kalmıştı. Biz de tuzsuz yiyemiyoruz. Tuzlu çiğdem e, bundan aldım arkadaşlar. Dün akşam canım aşırı çiğdem çekmişti çünkü evde yok, kal, yoktu, kalmamıştı. O yüzden bunu da bulmuşken bunu da aldım. Birazcık salatalık, birazcık domates kahvaltı için ve şöyle yumurta aldım. Soğan aldım. Alışverişim bu kadardı arkadaşlar. Şimdi yemeklerimizi yedik. Tatlımın yapımına geçtim arkadaşlar. <laughs> Çiklet sen niye heyecanlanıyorsun anlamıyorum ki. Şimdi arkadaşlar şunu almıştık ya sizinle birlikte. Dün göstermiştim sanırım sizlere. Önce muhallebisini mi yapayım yoksa kadayıfını mı yapayım bilemedim. Ama bence önce muhallebi yapayım. Bu zaten hazır pişmiş gibi bir şey oluyor. Ee, o yüzden önce muhallebimizi yapalım. Şöyle tarifimi de açtım. Ben ne kadar ezbere bilsem de tarifsiz çalışamıyorum. İşim garanti olsun istiyorum. Böyle bir litre süt kullanacağım. Tatlılar hafif oluyor. Hem de güzel oluyor arkadaşlar. Şöyle sizi birazcık daha yakınıma alayım. bir litre sütümü koydum. dört yemek kaşığı un kullanacağım. bir buçuk yemek kaşığı mısır nişastası kullanacağım. bir paket vanilya. bir su bardağı da toz şekerimi ilave ediyorum. bir yemek kaşığı da tereyağı ilave ediyorum. Zaten muhallebimi çırpmaya başlıyorum. Muhallebimiz hazır. Şimdi sıra geldi kadayıflarımızı yapmaya arkadaşlar. Şunu hemen dökeceğim tencereme. Tencere daha rahat olur diye düşündüm çünkü. Ha, pardon. Önce üç yemek kaşığı tereyağımı eritmem gerekiyor. Şöyle bunun hepsini boşaltmayı düşünüyorum. Zaten tam gelir.
Bu arada akşamüstü olmasına rağmen hava hala daha çok sıcak arkadaşlar. İçeriden klimanın serinliği gelmiyor. O kadar kötü oldum ki burada muhallebi yaparken bir an bayılacağım zannettim. Çok sıcak hala. Şimdi tereyağımı eriteyim. Daha sonra e, muhallebilik kadayıflarımızı içine atıp kavuracağız. Şöyle biraz fındık kırığım vardı. Cevizim yoktu evde. O yüzden bu fındıkları da için, içine atıyorum. Lezzet vermesi için. Ve dört yemek kaşığı da toz şeker ilave ediyorum arkadaşlar. Vallahi arkadaşlar ben bunu ikinci kere yapıyorum. Daha önce bir kere daha yapmıştım. Bence artık tamam gibi. Zaten bunlar kavrulmuş olduğu için şekerle de birazcık, tereyağıyla da birazcık kavrulmuş oldu. Çıtır çıtır oldu. Böyle tadına baktım. Gerçekten çok güzeldi. Şimdi hemen borcamıma altı sereceğim. Üstüne de muhallebisinden arasına koyacağım. Üstüne tekrardan kadayıf döşeyeceğim. Hadi bakalım yapalım bir şeyler.
Tatlımız hazır arkadaşlar. Ben bunu birazcık sıcağı çıktıktan sonra dolaba koyacağım ve bir gece dinlendireceğim. Yarın yemeğe hazır olur inşallah. İnşallah güzel olmuştur tadı da. Görünümü de böyle bu şekilde. Aslında ben bunları böyle kuplarda da çok beğeniyorum bu tarifi. Ama ona uygun böyle kuplarım yok. İnşallah alırsam bir gün de sizlerle birlikte kuplarda yaparız diye düşünüyorum. Ve şimdi tatlımı birazdan sıcağı çıktıktan sonra dediğim gibi dolabımıza alırım. Ben de artık bu üç günlük videonun sonuna geldim arkadaşlar. Umarım buraya kadar beni severek izlemişsinizdir. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı, yorum bırakmayı ve lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Buraya kadar bana eşlik ettiğiniz için çok çok teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki vlogda yeniden görüşürüz inşallah. Hoşçakalın. Bay bay.